El budama makinesi de diyebilirim. Mini testere de diyebilirim. Bununla geçen kısa vaktimde sizle deneyimlerimi paylaşacağım. Şu arı müsaade ederse. Şöyle söyleyeyim, ürün boyutunun çok çok ötesinde iş yapıyor. Birçok ağacın dallarını sorunsuz budayabilirsiniz. Birçok küçük ağacı sorunsuz kesebilirsiniz. Çalıyı, çırpıyı vesaireyi. Aynı zamanda işi birazcık abartıp koca koca kütükleri kesebilirsiniz. Videosunu paylaşacağım. Tabii koca kütüğü öyle büyük testereler gibi bir dakikada kesmiyor. 2-3 dakika içerisinde kesiyor. Şu ağzının yettiği her şeyi sorunsuz kesebilirsiniz ama mutlak elektronik bir ürün sonuçta. Çok hırpalamamak, çok zorlamamak lazım. Çok ısıtmamak lazım daha doğrusu bataryasını kendisini. Mola verdirerek, dinlendirerek çalıştıralım. 900 TL'lik bir ürüne göre ben fazlasıyla memnun kaldım. Ürünün tepkileri olsun, şarj süresi olsun gayet tatmin edici. Videoları da paylaşacağım, test videolarını sizinle. Siz de ona göre fikir edinmiş olursunuz. En azından alıp almamayacağınıza karar verirsiniz. Ürünün dezavantajı şu. Şu tetik kısmı birazcık uzak kalıyor. Ya benim ellerim çok da küçük değil. Parmaklarım da çok da kısa olmamasına rağmen. Şimdi ben tek elle çekim yaparken birazcık zorlandım tetik kısmı için. Biraz yoruyor insanı o kısımda, uzun kesimlerde. Onun haricinde gayet güzel bir ürün. Şurasında bir haznesi mevcut. Kesim yaptığınızda burada talaşlar doluyor. Bunları fırça yardımıyla temizlemek iyi olur. Onun haricinde zincirinde bol bol yağlayın. Çünkü kendi yağlamasını yapamıyor. Bir E yardımıyla da arada zincirini de temizleyin. Yani daha uzun ömürlü olmasını sağlar. Ben memnun kaldım. Videoları şimdi size göstereceğim. Siz de ona göre alıp almayacağınıza karar verirsiniz. Şu şekilde makinamızı gösterelim dostlar. Tek elle biraz zor olacak ama çok rahat şekilde kesiyor. Hiç zorlanmıyor diyebilirim. Tek elle kestiğim için benim tuşa biraz elim yetmiyor. Bu şekilde dostlar.
Arkadaşlar makinenin ağzı çok uzun olmadığı için çok aralara giremiyor. Ona rağmen şu kütüğü kestik. Buyurun. Bu makineyle kestik. Ben sizler için test ettim. Ürün için şunu diyebilirim. Gayet fiyatına göre çok güzel bir ürün. Onun haricinde bataryaları da çok zorlamazsak iyi ve uzun süre gidiyor. Birçok şey yapılabilir. Dal budamadır, ufak tefek ağaç kesmedir. Tabii çok zorlamamak kaidesiyle bence. Çünkü bunlar elektrikli ürünler. Isınma yapıyor. Fark ediyorum ben. Dinlendirerek kesiyorum. Yani fikirlerim bunlar. Tavsiye ederim. Bu fiyata da alınabilecek nadir ürünlerden biri bence. Herkese hayırlı günler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.